İnanılmaz, ekibimiz toplanmış. Vay canına, bize geldiler. Hayır, sen karışma. Hey hey hey, sakinleşin. Kidibli'ye geldik. Her şeyi göreceğiz ve dahası bu ikinizin de programı olabilir. Ne dersiniz? Evet. Güzel. Çünkü Nozika'ya geldik. Penguenleri keşfedeceğiz. Ah, merhaba. <laughs> Hazır mısın ha? Bence öyle. Peki ya siz? Hazırız. Gidelim. Ay, ay, ay.
Kidibli.
Whee! <laughs> Merhaba, benim Kidi. K-I-D-I. Sizi gördüğüme çok sevindim. Neden mi? Çünkü yeni bir maceraya çıkacağız. Bugün Nozika'ya geldik. Avrupa'nın en büyük akvaryumuna. Neden? Çünkü penguenlerle deniz aslanlarını birlikte öğreneceğiz. Umarım siz de hazırsınızdır. Ay, ay, <laughs> Şu haritaya bakın. Şu engin dünyaya bir bakın. Eğer konu penguenlerse aklımıza gelenler kuzeyde olanlar. Ama penguenler güney taraflarda. Hatta Afrika'da bile bulunabilirler. Evet, orada da penguenler var. Bugünkü konumuz penguenler. Sizi bilmem ama ben onları görmeyi çok isterim. <laughs> Merhaba güneyli dostlarım. Bakın, görebildiğiniz gibi büyük değiller. Boyları bu çizme kadar ve kiloları da azdır. Yani 2 ila 4 kilo gibi, kedi gibi. Ve küçük olduklarından masum gibiler. Ama onları avlayan köpek balıkları gibi avcılar vardır. Bir anda onları yakalarlar ama neyse ki hızlı yüzerler ve suda füze gibidirler. Çok hızlılardır. Tıpkı şöyle vış, fırlarlar. Evet. Whee! Ne haber dostlarım? Dikkat ederseniz grup olarak yaşıyorlar.
Onlar birlikte daha güçlü ve iyi korunuyorlar. Şimdi grup içinde, yani aile içinde bazı ilişkileri vardır. Penguenlerle ilgili şu durum çok tuhaftır ki çiftleştikleri zaman penguenlerimiz bir daha asla ayrılamazlar. Birlikte çocuk yaparlar ve her yıl devamlı en az 2 yumurtaları olur. Aslında bu çok da fazla değil, değil mi? Heh, aha, şunlara bakın, çok tatlılar. <laughs> Afrika penguenleri tek penguen türü değildir. Hem de kesinlikle değil. Vahşi doğada 18 penguen türü bulunabilir. 18! Çoğu da gezegenin güney kısmında yaşar. En ünlüleri imparator penguenlerdir. Onlar en büyük penguen türüdür. Bir buz kütlesinde yaşayıp kışları kutupta kalan tek tür onlardır. Adele penguenleri gerçekten çok ünlüdür. Sırtları tamamen siyahtır. Karınları ise bembeyaz olur. Aa, makaroni pengueni adlı bir tür de var. Yiyecek olan makaroni değil, hayır, bu penguen kafasının iki tarafında da negrit adı verdiğimiz tüylere sahip olan türdür. Çok güzel görünüyorlar ha? Değil mi? Merhaba. Oo, aslında hem o acıktı hem de ben. Ama penguenler ne yer? <laughs> Evet, Afrika penguenleri ne yiyebilir ki? Bence balık yerler. Haklısın, ancak bol balık türü var. Hangisi? Ah, şunlara bakın, ringalar. Ama dil balığıyla sardalya da var. Oo, çok lezzetli, gayet iyi. Hey, kim yemek ister? Bence o gelecek, bakın. İster misin? Ha, tereddüt ediyor. Dalmak istiyor galiba. Merhaba. İster misin? Hadi al. Hayır, onu ben yiyeceğim. <laughs> Hayır, balığı yemeyeceğim. Bu senin. Bence masaya gidebiliriz çocuklar. Hadi gidiyoruz. Aa, evet, yiyorlar gibi. Penguenleri beslemeye başlamışlar çünkü şu anda yemek zamanı. Yemeleri çok önemli. Ha, Didi geldi. Penguen dostu. Merhaba.
Selam.
Şimdi size söylediğim gibi onları besleyeceğiz. Hazır mısın? Evet, hadi gel bakalım. Hadi. Evet. Ben çok renkli biriyim ama balığı yemelisin. Hadi ye bakalım. <laughs> Didier başarılı oldu. <laughs> <laughs> Teşekkür ederim. Tamam. Penguenlerle ilgili şunu asla unutmayın. Onların kürkleri yoktur. Çok küçük tüylere sahiplerdir. Şu tüylere bakın. Evet, bunlar sadece tüy ama gerçekten çok küçüktürler. Bir koruyucu oluşturuyorlar. Böylece derileri suya temas etmemiş oluyor. Oh, au, bu acıdı. <laughs> Niye? <laughs> Neden ısırdın ki? Kibar olup seni anlatacaktım. Canlı yayındasın şu anda. <laughs> Ve <laughs> parmağım biraz kokmuş olmalı, evet. Peki, yani suya hiç temas etmiyorlar. Hem de hiç diyebiliriz. Sadece şuradaki ayaklarına çarpıyor. Şimdi bebek penguenler nasıl doğar? Bir yumurtadan geliyorlar. Evet, takdir edilesi değil mi? Ha? Yumurtanın boyu tavuk yumurtasından birazcık daha büyük. Şimdi kabukları parçalamak için tam 40 gün içinde durmaları gerekiyor. Süre bazen bir ayı aşabiliyor. Ve ebeveynler yumurtaları ara sıra kendi bedenleriyle ısıtmak istiyorlar. Merhaba, duydun mu? Nom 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 nom. Hop. Hayır, hayır bebek yemeyeceksin. Bu iyi değildir. Acıktım. Biliyorum ama sonra yiyeceğiz. Şimdi sana dönüyorum. Uhu. Penguence konuşabildim. Bakın tam orada küçük bir penguen var. Erkek ya da dişi bilmiyorum. Çünkü görevleri sürekli paylaşıyorlar. Yumurtaları koruyup ısıtıyorlar ki o yumurtalar çatlasın. Ve şuradaki de bunu yapıyor bakın. Orada birkaç tane yumurta gördüm diyebilirim. Kesinlikle orada da var ve şurada da. Merhaba dostlarım. Şu çok havalı bebekler bir süreliğine ailelerinin yanından ayrılmayacaklar. 4 ay boyunca nasıl besleneceklerini, yürümeyi, yüzmeyi ve hatta hayatta kalmayı öğrenecekler. Pekala, şimdi bir yetişkini çocuktan nasıl ayırırız? Bu çok kolay. Griler ve onların tüyleri daha kabarık olur. Yani daha şişkin olurlar. Gri renkteler. Yani ebeveynleri gibi değiller. Renkleri farklı bakın. <laughs> Güney tarafta yaşayan tek kuşlar penguenler değil tabii. Eğer güney kutbuna doğru giderseniz fırtına kuşlarını bulabilirsiniz. Orta büyüklükteler ve ayaklarıyla suyun yüzeyinde ilerleyebilirler. Gagaları çok eşsizdir. Gagaları tuzlu suyu püskürtebilir. <laughs> Komik. Penguenlerle birlikte martılar da orada yaşar. Penguenlerin komşuları tabii kulak tırmalayan bir ses çıkarıyorlar. Her sabah bu sesi çıkarabilirler. Ve kim? Ha, evet, martılar çöpleri hep kaçırır. Bu yüzden çevreyi kirletmemeliyiz. Deniz aslanları burada mıdır acaba?
Evet.
Aa, işte bu. <laughs> Tamam, adın Aksel mi?
Merhaba. Merhaba.
Merhaba, senin de Celia.
Merhaba.
Merhaba. Peki, şimdi deniz aslanlarına gideceğiz ve şu çok önemli, kendimizi tanıtmalıyız. Onları korkutamayız ve nazik olmalıyız. Sakın unutmayın. Peki, ben gidiyorum öyleyse.
Harikasın.
Gidelim. Oh. Merhaba. Ha, merhaba Maritz. <laughs> Oh, vay be, oh. Akrobat bir deniz aslanı.
Gel.
Böylece bakın, bu canlılar yüzgeçlerinin üzerinde yükselip yürüyebiliyorlar.
Aferin.
Tıpkı kedilerle köpekler gibi dört ayakla sanki.
Hadi.
Ama bakın. Hayır, tabii. Burunları üstünde de kayabiliyorlar aslında.
Aferin. Hadi.
Gerçi ben de kayabilsem kayardım. <laughs> Oh.
Al bakalım.
<laughs> Şu kocaman bıyıklara bakın. Kedi gibi ama daha gür. Sudan gelen titreşimleri algılıyorlar. Böylece avlarını rahatlıkla bulabiliyorlar. Çünkü ringa ve midye yerler ve onlara deniz aslanı denme nedeni de geri çekilirken yağlarıyla derilerini çekmeleri. Tıpkı aslan yelesi gibi. Evet, aslana benzediği için öyle. Bakın. Ha, gerçi etobur değilse sorun yok.
Aa, çok güzel. <laughs> Deniz aslanlarını isimlerinden ayırt edebilmek gayet basit gibidir. Ve tabii bakın mesela şu kulakları, bunları da görebiliriz. Onlar sudaki her şeyi duyabilir. Bir de biz göremesek de burunları var. Suya girince onun deliklerini kapatıyorlar ki denizin içinde oraya su kaçmasın.
Uf, güzel.
Çocuklar bakın, yanımızda Moritz ve Speedy var. Moritz'i tanıyoruz zaten. O bir dişi. Speedy de bir erkek. Aralarında büyük bir cüsse farkı var. Erkek dişiden tam 4 kat büyük olabiliyor. Bu gerçekten çok etkileyici. Vahşi doğada da genellikle şu oluyor. Bir erkeğe toplam 20 dişi düşüyor. Birlikte yaşıyorlar. Ne kokum nasıl? Bence gayet iyi aslında. Efendim ama ben sadece seni anlatıyordum. Biraz gergin. Vahşi doğada hiç sorun çıkmazsa 15 yıl kadar yaşayabilirler. Doğru mu? Dediğim doğru mu? Hayır. Ne? Tamam. Teşekkür ederiz. Müthiş. Evet. Şimdi çabanız için artık bir tatlı verebiliriz size. Ödül vermek önemlidir. <laughs> Oh, vay! Şunlara bak. <gasps> Oh! <laughs> Bu harika. <laughs> Ben bunu yapamazdım. Hey, peki ya bana? Bana da verir misiniz? <laughs> Oh, hayır.
Yavaş ol, senden alacaklardır.
Dur, ne?
Yavaş ol.
<laughs>
Hadi.
Afrika penguenleri ve deniz aslanları gibi foklar da denize dalmayı gerçekten sever ve soğuk sularda yüzmeye bayılırlar. Onları hemen tanıyabiliriz çünkü aslanların aksine kulaklarını göremeyiz ve bedenleri de farklıdır. Ortası yuvarlak ve ucu da sivridir. Onlara sarılmak istersiniz. Ama bedenlerini kutup ayılarından kaçmakta kullanırlar. Çünkü kutup ayıları ana düşmanlarıdır. Buzlarda kükrediklerinde kutup ayıları herkesi korkutabilir. Dünyada onlardan daha korkutucu hayvan yok. Bu devler kalın kürkleri sayesinde soğuğu hiç hissetmezler. İçine girdikleri o suda bile. Bu ayılar su altında gözlerini açık tutabilirler. Avlarını görebilirler ve nefeslerini 2 dakika tutabilirler. Vay be!
İnanılmaz! Şimdi şunu da belirtelim ki deniz aslanları memelidir. Tıpkı bizim gibi. Peki bu niye önemli? Akciğerleri var. Suyun altında sürekli yaşayamazlar. Soluk almak için çıkmaları gerekiyor. Yani tıpkı bizim gibi. Ve su altında 2 dakikaya kadar dayanabiliyorlar. Ben mi? 5 saniye kadar bile tutamam. Memeli olmanın bir diğer yanı da bebeklerini bir yıl boyunca içlerinde taşıyabiliyor olmaları. 2 yılda bir doğurabilirler. Çünkü doğan çocuğa tam bir yıl boyunca bakmak zorundalar. Neden? Tıpkı bizim gibi dişlerini fırçalamaları gerektiği için. Ne? İnanmıyor musunuz? Peki dinleyin o zaman. Bunu kanıtlayacağım. Fırçayı getirin bana.
Pekala.
Aha! Bakın macunu da var. Hem de çilekli getirmişler. Bu çok önemli çünkü. <laughs> İşte bu. Sen harika bir kızsın.
Evet.
Oh. Çok güzelsin. Evet öylesin. Öylesin. Ah, <laughs> bakın. Bu harikaydı ve şimdi de ağzımızı temizliyoruz. İşte bu. Peki kim haklıymış bakalım? Tabii ki ben. Bu canlılar dişlerine dikkat eder ki dökülmesinler. Çünkü bu gerçekten çok önemlidir. İyi bir kızsın. Evet dostlarım, şimdi ne zamanı? Kedi testi. 3 sorumuz var ve hepsinin tek doğru cevabı olacak. İşte ilk sorumuz geliyor. Penguenlerin tüyleri neden küçüktür? A şıkkı bir koruyucuyla ısınmak için ya da B şıkkı daha klas durmak için. Hadi. Cevabınız nedir? Bu doğru. Penguenlerin tüyleri küçük, böylece soğuktan korunabiliyorlar. Koruyucu. Evet. K, O, R, U, Y, U, C, U. Harika. Tamam. Şimdi ikinci sorumuz. Bir penguenin yıl içinde kaç bebeği olabilir? İlk şıkkımız A, 2 ya da B, 11 mi? Bunlarla bir futbol takımı bile kurabiliriz. Hadi. Ah, buldunuz mu? Tamam bakalım. Doğru. Bir penguenin yılda en fazla 2 bebeği olabilir. I, K, I, B, E, B, E, K. Aferin, çok iyi gidiyorsunuz ve şimdi de son soru geliyor.
Deniz aslanının koluna ne diyoruz? A şıkkı yüzgeç mi? Yoksa B balık ağı mı? Süremiz başladı. Aha, buldunuz mu? Tamam, dinliyorum. Doğru. Biz bunlara A şıkkındaki yüzgeç ismini veriyorduk. Y, Ü, Z, G, E, Ç. Muhteşem, çok iyiydiniz ve bunun karşılığında da bir ödül kazandınız. Şimdi kedi dansı yapacağız. Hadi gidelim.
Ready, set, grow. Ready, set, now.
I'm kidi. Yeah, I'm kidi. I'm kidi. Oh, I'm kidi. I'm kidi. I'm kidi. Oh, I'm kidi.
Ready, set, grow. Ready, set, grow. Ready, set, grow. Ready, set, now.
I'm kidi. Yeah, I'm kidi. I'm kidi. Oh, I'm kidi. I'm kidi. Yeah, I'm kidi. I'm kidi. Oh, I'm kidi.
Ready, set, grow.
The child of the sun, born to have fun. My adventure discover how you share.
Ready, set, grow.
I'm kidi. Yeah, I'm kidi. I'm kidi. Oh, I'm kidi. I'm kidi. Yeah, I'm kidi. I'm kidi. Oh, I'm kidi.
Ready, set, grow. Ready, set, grow.